Ellerim üşürdü. Üşürdüm. Şehrin vitrinlerinden kayardı düşlerim, seni düşünürdüm. Sense bir başka mevsimde sağanak halinde yağardın başka ülkelere sımsıcak. Ellerim üşürdü. Nikotin kokan ellerim üşürdü ve bir sigara daha yakardım. Şehir ıslanırdı duman duman. Çocuklar uyanmış olurdu düşlerini kaybetmeden uykularından. Benimse kabuslarım kese kağıdı buruşukluğunda asılı kalırdı gün doğumlarına. Ellerim üşürdü. Ellerim donardı. Donardı tenim yokluğuna değince ve bıçak ağzı bir yalnızlık ikiye bölerdi her şeyi. Bir yarısı sen olurdun her şeyin, bir yarısı ben olurdum hiçbir şeyin. Ellerim üşürdü. Üşürdüm. Bir bardak çay ve taze bir simit gibi kokardı rutubetli geçmişim. Küçük bir saçak altı kahvesinde güneşi soğuturdum sonra denize karşı. Kimsesiz bir adam gibi dalgalar hıçkırıklarımı boğardı. Varlığına açken, muhtaçken bir lahza görmeye seni, ellerim üşürdü. Üşürdüm ve doyardım yokluğuna. Ellerim üşürdü. Ellerim donardı. Martılar göç ederdi. Demirlerdi tüm gemiler limana. Boşalırdı deniz. Yürüyüp çıkardı balıklar tuzlu bir yaşamın soluk aralarında. Seni düşünürdüm. Su olurdum, toprak olurdum, kuş olurdum. Ama yaşam olmayı beceremezdim. Sensizliğinde acemi bir ölümü karşılardım. Beceremezdim ölmeyi.
Ellerim üşürdü. Üşürdüm. Tanıdık bir adımın sesine karışırdı hüzünlerim. Kapanan bir kapı sesine kilitlenirdim. Duvar duvar karanlık büyürdü içimde. Ne bir köşe başı, ne bir viraj, ne dur, ne durak. Adımlarım soluklarını arardı kayıp yollarda. Sonra bir kadın çığlığı kayardı yıldız yıldız. Önce ilkbahar defnedilirdi karınca yazında. Sonra bir pervane yanardı gözlerimin sırılsıklam aydınlığında. Kanatlarına işlerdi yaşanmamış bir yaz kelebeklerin. Sonbahar geçerdi, kar yağardı. Ellerim üşürdü. Üşürdüm. Ve Şubat'la biterdi bir masalın son cümlesi. Seni düşünürdüm. Ellerim üşürdü. Üşürdüm. Şehrin vitrinlerinden kayardı düşlerim, seni düşünürdüm. Sense bir başka mevsimde sağanak halinde yağardın başka ülkelere sımsıcak. Ellerim üşürdü. Nikotin kokan ellerim üşürdü ve bir sigara daha yakardım. Şehir ıslanırdı duman duman. Çocuklar uyanmış olurdu düşlerini kaybetmeden uykularından. Benimse kabuslarım kese kağıdı buruşukluğunda asılı kalırdı gün doğumlarına. Ellerim üşürdü. Ellerim donardı. Donardı tenim yokluğuna değince ve bıçak ağzı bir yalnızlık ikiye bölerdi her şeyi. Bir yarısı sen olurdun her şeyin, bir yarısı ben olurdum. Hiç bir şeyin. Ellerim üşürdü. Ellerim donardı. Ve Şubat'la biterdi bir masalın son cümlesi. Seni düşünürdüm.